Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz teknik bir konudan bahsedeceğiz. Ama I T ile ilgili çalışan herkesin, yani sistemcilerin, yazılımcıların, database'cilerin, middleware ekiplerin, helpdesk'in, hatta son kullanıcıların, bilinçli son kullanıcıların da kullandığı bir özellikten bahsedeceğiz. Görev zamanlayıcısından. Task Scheduler'ı birçok işimizi aslında otomatize etmek için kullanıyoruz. Türkçe görev zamanlayıcısı, İngilizce'de Task Scheduler diye geçen uygulamayı biz daha çok günlük yaptığımız manuel işleri arka planda otomatize etmek için kullanıyoruz. Ne yapabilirsiniz? Bir dosyayı bir yerden başka bir yere kopyalayabilirsiniz. Yani backup alabilirsiniz. Ya da bir servisin, bir application'ın çalışmasını trigger edebilirsiniz. Bu herhangi bir zaman olabilir. Sizin belirttiğiniz zamanda günlük olabilir, haftalık olabilir, ayda bir olabilir. Task Scheduler'ın yapabilecekleri tamamen sizin ihtiyacınıza dönük olarak değişiyor. Şimdi gelin beraber bir örnek üzerinde Task Scheduler'ı nasıl çalıştırabiliriz bakalım. Ben kendi örneğimde şöyle bir case kullanacağım. Bir servisin bilgisayar açıldığında otomatik olarak başlamasını istiyorum. Bunun için yapmam gereken şey öncelikle servisimi belirlemek. Servisimi belirledikten sonra yapmam gereken şey, bunu bir bat dosyasıyla da yapabilirsiniz, bir PowerShell script ile de yapabilirsiniz ya da sizin kullandığınız dil hangisi ise o dile uygun bir script yazabilirsiniz. Ben burada bir batch script yazacağım. Basit bir batch script olacak bu. Sonrasında da task scheduler üzerinden automatization başlamasını sağlayacağım. Öncelikle servisimizi belirleyerek başlayalım. Bu işlemi hem Windows Client tarafı için, yani Windows on, Windows sekiz, Windows yedi için yapabilirsiniz. Aynı zamanda Windows Server tarafında da aynı şekilde çalışacak bir uygulamadır. Şöyle aşağıya doğru indiğimde benim burada kullanacağım Windows Event Collector olsun. Öncelikle servisime bir bakıyorum. Status'u non-running durumda, yani çalışmıyor ve otomatik olarak başlamayan bir servis. Harika, tam istediğim gibi bir servis bu. Servisimin ismini alıyorum ve otomatik olarak başlamadığını kontrol ediyorum. Şu anda status'u da stop durumda. Harika, tam olarak istediğim gibi. Süper. Şimdi birinci adımı tamamladım bile. Servisimi belirledim. Burası okey. İkinci adım script yazmak. Script yazmaya başlayalım. Ben ihtiyacım neydi benim? Bu servisi otomatik olarak başlatmak. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle servisimi başlangıçta her ihtimale karşı stop edeyim. Sonrasında da belirttiğim servisi start edeyim arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra otomatize ettiğim batch dosyasını kaydediyorum. Şuraya otomatize diyeyim. Ve bunun ismine de Windows Event Collector Start diyelim. Bunun bir bat dosyası olduğunu da belirtelim. Harika. İkinci adımımı da tamamladım. Ne yaptım? Bir script dosyası yazdım. Şimdi gelin nasıl yapmamız gereken şey, yani task scheduler üzerinden bu script'i nasıl çalıştırabileceğimize bakalım. Türkçe görev zamanlayıcısı, İngilizce'de task scheduler arama alanına yazarak administrator olarak çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bizim karşımıza böyle bir alan geliyor. Şurada zaten tanımlı olan schedule dosyaları varsa bunları buradan görebilirim. Aşağıya doğru çektiğimde de Windows'un, Microsoft'un kendi yaratmış olduğu bazı task scheduler'lar var. Bunlar sistemin kendi içerisinde ihtiyacı olan bazı D L L'leri, bazı script'leri tetikliyor. Bunlara müdahale etmiyorum. Ben istersem genelde şuradaki text, task scheduler library üzerinden yeni bir task yaratabilirim. Veya kendim bir klasör oluşturabilirim buradan. Gelin bir klasör oluşturalım ve sonrasında yapacağımız scriptleri de bu klasör altında toplayalım. Görevlerim diyorum buraya ya da zamanladığım görevler diyelim. Harika. Bunun altına gidiyorum ve ilk task'imi yaratıyorum. Sağ tıklıyorum ya da sağ taraftan da kullanabilirim. Sağ tıklayarak Create New Task diyeyim. Daha önce yaratmış olduğunuz bir task'i de Import Task diyerek buraya import edebilirsiniz. Şimdi ne yapacaktım? Buradaki servis alanının sonradan görülen kişiler tarafından açıklayıcısı olma, açıklayıcı olması önemli. O yüzden Windows Collector Restart task diyorum buna ve description bölümünde de yazıyorum. Bu zamanlayıcı Windows servislerinden Event Collector servisini yeniden başlatır. Hem sonrasında sizin gelip burada bu zamanlayıcının ne işe yaradığını hem de bir başkası girdiğinde şayet bu sunucuysa bu işin, bu task'in ne işe yaradığını görmesi açısından description önemli. Bunu istersem kendi user'ımla çalıştırabilirim. İstersem seçtiğim herhangi bir user'la çalıştırabilirim. Örneğin bunu sistem user'ıyla da çalıştırabilirim. Gördüğünüz gibi built-in hesaplar burada. Okey, ben bunu kendi kullanıcımla, administrator'la çalıştırmak, çalıştırmak istiyorum. Ve run with highest privilege diyorum. Çünkü bunu seçmezseniz eğer bir privilege gerektiren bir scriptse bu çalışmayacaktır. Burası olduğu gibi kalabilir. Bu şekilde gayet güzel. Triggers tabına geliyorum ve New Triggers diyerek ne işlem yapıldığında buradaki görev zamanlayıcısı çalışacak, onu belirliyorum. New alanına bastım. Bu task'i schedule edebilirim. Günlük, haftalık veya aylık olarak veya begin the task diyerek burada script'in ne zaman çalışması istediğimi kendim belirleyebilirim. Ben buna at startup diyeceğim arkadaşlar. Çünkü bilgisayar çalıştığında otomatik olarak bu task çalıştırsın istiyorum. Şurada o kadar spesifik şeyler var ki örneğin bir event, Windows loguna bir event düştüğünde bunu çalıştır diyerek çok spesifik şeyler yaratabiliyorsunuz. Ben at startup diyorum ve enabled durumda kalmasını istiyorum bu scheduler'ın. Bunu kaldırırsanız açılır ama disabled durumda kalır. Sonra kendiniz enabled edersiniz. Ben enabled durumda olmasını istediğim için OK dedim buna. Peki şimdi action'ımız ne? Action'ımızı belirleyelim. New diyorum. Bir programı başlat, bir e-mail gönder veya bir mesaj görüntüyle ben bir programı başlatmasını istiyorum ve batch'imi de zaten ilgili klasörün altında yaratmıştım. Eğer burada script'in çalışmasını istediğim bir parametre varsa bunları belirliyorum ama ben zaten bir parametre belirlemeyeceğim. Süper. Condition belirtmiyorum ya da buradaki settings ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Çünkü benim bunlara ihtiyacım yok. Ne yaptım? Bir description tanımladım. Hangi user'la beraber çalışacağını tanımladım. Ve bunun high privilege bir account üzerinden çalışmasını istediğimi söyledim. Triggers'ımı belirledim bilgisayar açıldığında ve action'ımı belirledim. Okey, süper. Gördüğünüz gibi buraya ilk görev zamanlayıcımı yaratmış oldum bu sayede. Şu anda hazır durumda ve sağ tıkladığınızda Bu task'i disable duruma getirmek istiyorsa bu task enable durumdadır. Hemen görelim. Disable'a çekelim. Gördüğünüz gibi status disabled dedi. Bunu tekrar istersem enabled yapabilirim. Ve export edip başka bir bilgisayara bu yarattığım task'i götürebilirim, taşıyabilirim arkadaşlar. Süper. Bunu yarattığıma göre artık ikinci adımı ve üçüncü adımı da tamamladım. Şimdi gelin bakalım, test edelim. Buradaki scriptimiz doğru çalışıyor mu? Ve Windows Collector Service'ini çalıştıracak. Bilgisayarımı yeniden başlattım. Ve servislere tekrardan gidiyorum. Services M S S G yazdım. Servislerime gittim. Şimdi görmem gereken şey Windows Event Collector'ün otomatik olarak start olmamasına rağmen benim yazdığım Task Scheduler sayesinde başlamış ve çalışıyor olması. Hemen şuradan ilgili servisimi buluyorum. Windows Event Collector görmüş olduğunuz gibi running durumda çalışıyor arkadaşlar. Bunu nasıl sağladım? Bilgisayarıma bir task scheduler yazdım ve bilgisayar açıldığında bu servisi başlat dedim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.